Getirin şu iti buraya. Ula Şaban, oğlum dinle beni. Bütün köy borçlu ağaya. Ama nerede sende o vicdan? Ölürüm de haccemden vazgeçme. Bir kere başlık parası 500 bin kayme. Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü? Ee, şu hazretleri söylemiştir. Bu tere sayı bilmiyor herhalde. <laughs> eh, tövbe, sağfurullah, <laughs> tövbe! Ayrıca köyün işleri içinde 200 bin gayme istirem. Beni milletvekili mi seçeceksiniz, imansızlar? Alçağa bak, nelere dedin uzatayım. ...Sana bunları ödemen için altı ay mühlet... ...Ramazan-ı Şerif iki ay sayılacak. ...Şeker bayramı on beş gün... ...Kurban bayramı üç hafta... Kandiller birer hafta... ...Cumalar ikişer gün. Şık mı söyledi? He. Bu Şık dediğiniz kavatın... ...Din'den de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu takvim? Sus! Bunağa girme! Sen şu hazretlerinden daha mı iyi bilirsen it it? Tamam, tamam! İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer bucaklayacağım. <laughs>